Merhaba, bugün sizlere bir Amerika alışverişim videosu hazırlamak istedim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay Amerika'daydım. Yaklaşık on altı on yedi günü kaldım. Bir hafta Miami'deydim, bir hafta da Orlando'daydım. Ee, tabii ki alışveriş yapma şansım oldu. Genellikle alışverişim kozmetik ve teknolojik ekipman, YouTube için yatırım falan o modda oldu açıkçası. Çok kılık kıyafet alışverişi yapmadım. Birçok tekstil markası Türkiye'de var, e, ya da online alışveriş şansı var. O yüzden daha çok burada bulmamın zor olduğu ya da burada hiç bulamayacağım şeyleri almayı tercih ettim. Sizler için de güzel hediyelerim oldu. Umarım beğenirsiniz, beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok heveslenerek aldım. Lafı daha fazla uzatmayayım, başlayalım. İlk olarak Stila markasından bir far paleti aldım. Daha önce riske girip internetten sipariş ettiğim far paletinin bir başka versiyonunu aldım. Stila'nın far paletleri ne çok büyük ne çok küçük, incecik. Renk yelpazesi de bana çok hitap ediyor. Bu sefer Soul paletini aldım. Hem uzun süre gidiyorlar hem renkler harika, pigmentasyon harika. O yüzden Stila'dan bu Soul paleti aldım. Laura Mercier markasının toz pudrasını artık YouTube izleyip de duymayan övgüsünü yoktur. Ee, ben de çok merak ediyordum. Sephora'da standına denk gelince iki tür toz pudrası vardı. Biri gözaltı için, biri de bu transparan olanıydı. Ben ilk başta aslında o gözaltı, e, daha küçük bir ambalajda gözaltını sabitlemek için pudrayı denedim. Ben zaten biraz, e, kapatıcıyı açık ton kullanıyorum. Bir de üzerine açık ton toz pudra gözümde güzel durmadı. Biraz böyle çok panda göze çevirdi. O yüzden şeffaf olanını aldım. Gramajı bayağı büyük. Aldığım günden beri, e, başka toz pudra kullanmadım. Niye bu kadar geç almışım bilmiyorum. Bayıldım. Tek kelimeyle. Yani elinize sürdüğünüz anda zaten böyle parmağınızla dağıtınca saten gibi bir şey kalmıyor. Ee, gerçekten övgüyü hak eden bir pudraymış. Göz altına sürdüğünüz zaman da gözaltı kapatıcısının rengini kesinlikle koyulaştırmıyor. Çok çok beğendim. Bu çok başarılı bir alışveriş oldu. Senelerdir bloglarda vesaire gördüğüm, merak ettiğim bir marka vardı. Hard Candy diye, aslında uygun fiyatlı drugstore bir marka. Onun kapatıcısı böyle dövmeleri kapattığı, lekeleri, izleri kapattığı, biraz, e, lokal uygulamak, böyle gözaltına değil de lokal kusurları kamufle etmek için çok merak ederek şu kapatıcıyı aldım. Tabii Amerika'ya gitmişken N Y X mağazasına da girdim. Çok şanslıyız ki gerçekten şey konusunda iyiler. Yeni çıkan ne varsa İstanbul'daki şubelerinde de vardı. Sadece iki ürün aldım. Sebebi de ben seyahat boylarını hiç görmemiştim. Çok severek kullandığım makyaj sabitleme spreyinin seyahat boyunu. Bunu ben bitse de içini doldururum. Sadece ambalajı için aldım. Büyük boy ürününü kullanıyorum. Çok memnundum çünkü. N Y X'in Matte Finish bu seyahat spreyini aldım. üç dolardı. Bir de, e, H D pudrasının da böyle mini boyunu çıkarmışlar. Özellikle böyle gece dışarı çıkarken falan minik çanta aldığımda kullanmak için E, aldım. Bu da üç dolardı. Şöyle N Y X'ten küçük bir alışverişim oldu. Tabii gitmişken Maybelline standını da karıştırdım. Maybelline'in Fit Me fondötenini aldım. Benim aldığım renk iki yüz yirmi Natural Beige rengi. Ee, çok merak ediyorum. Henüz denemedim. Elime biraz denedim. Kapatıcılığı çok iyiydi. Bakalım. Geçtiğimiz ay Prag'dan Maybelline'in Fit Me kapatıcısını almıştım. Çok beğendim. Age Rewind'dan daha başarılıymış. Beğenince şimdi bir açık tonunu aldım. Ama bir şey ilgimi çekti. Avrupa ile Amerika ambalajları tamamen farklı ve renk skalasında da nuans farkları var. Ee, biraz açık olmuş olabilir Fair rengi Amerika'daki. Daha kullanmadım. Bakalım, umarım çok açık kalmaz bana. Ricky's diye profesyonel kozmetik malzemeleri satan bir dükkan vardı. Ben internette hep dükkanlarında bakınıyordum böyle. Hiçbir şey almamıştım ama Miami'de de şubeleri varmış. Oraya girdim. Oradan bayağı değişik şeyler buldum. Ben bunu defile backstage'lerinde yabancı makyaj artistlerinin kullandığını görüyordum. Ee, dört beş tane daha var da banyoda şimdi. Diyelim saçınız yapıldı, makyajınız yapılacak. Toka taktığınız zaman hep böyle toka firkete izleri kalır. Bu değişik, böyle ağırlığını yaymışlar. Hiç toka izi çıkmıyor saçınızda. iki üç dolar bir şey de bunlardan aldım. Ben gene Ricky's'den, Ben Nye markasından şöyle bir likit ürün aldım. Bu e, toz olsun, krem olsun makyajınızın waterproof, yani suyla çıkmayan hale gelmesini sağlıyor. Bununla karıştırıp uyguladığınız zaman suda çözülmüyor ya da ağladığınız zaman ya da yağmurda neyse. E, merak ettiğim bir üründü. yedi dolarmış. Bunu aldım. E, farklı süngerler aldım. Bunların inceleme videosunu çekeceğim. Özellikle şu Cake and Bake'in e, yabancı YouTuber'lar videosunu hazırlamıştı. En iyi makyaj süngeri vesaire diyorlardı. Vücut için Beauty Blender e, süngeri aldım. Değişik böyle süngerler. Bunların eğlenceli inceleme videolarını çekeceğim. Gene Ricky's'de Morphe makyaj malzemeleri fırçaları vardı. Benim çok fırçaya ihtiyacım yoktu ama ilgimi çeken iki fırça aldım. Bir tanesi böyle eğimli eyeliner fırçası. Bir de daha çok lokal e, kapatıcı uygulamak için, fondöten uygulamak için ya da gölgelendirme yapmak için e, Morphe'nin E kırk altı fırçasını aldım. Mega Boy bir kil maskesi aldım. Aztec Secret diyor. Azteklerin sırrı diye satılıyor. Bu içinde sadece kil tozu var. Bugün Amazon'a girdiğiniz zaman en çok yorumu, en çok pozitif review almış maskelerden biri budur. Suyla karıştırıp kendiniz yapıyorsunuz. Dünyanın en kuvvetli derin gözenek temizleme maskesi diyor. Ee, yüzde yüz natürel içerikli. Çok merak ederek aldım. Bunun inceleme videosunu çekerim muhtemelen. Ee, bu kült Amerikan güzellik ürünlerinden biridir. Maybelline standından Türkiye'de olmayan birkaç kalemi aldım. Ee, tam incecik böyle Anastasia Beverly Hills'in, e, kalemlerine benzeyen bir üründü.
Deep Brown'da Maybelline'de benim kaş rengim. O yüzden bunu da denemek istedim. Tekli maskelerden aldım. Bunlar eğlenceli olabilir. Bunların da muhtemelen inceleme videosunu çekerim. Elf standından şöyle bir highlighter aldım. Bu Bake highlighterlarından. Çok güzel gözüküyordu. Becca'nın birkaç aydınlatıcısına muadil gösterilmişti. O yüzden çok merak ederek aldım. Ee, Moonlight Pearls aydınlatıcısını. Elf'ten e, bir karıştırma fırçası aldım. Fondöten uygulayabiliyorsunuz. E, çok beğendim. Blending Brush diye satılıyor. Şöyle fan ama e, fondöteni çok güzel dağıtıyor. Çok yumuşak. Çok beğendiğim bir fırça oldu. Başarılıymış bu. Maria Badescu markasını çok sevdiğimi biliyorsunuz. O sivilce solüsyonunu çok severek kullanıyordum. Ulta'da mı buldum bunu? Evet, Ulta'dan aldım. E, Rose Water gül sulu yüz spreyini. Bu makyajdan önce de sonra da sıkabildiğiniz bir yüz spreyi. Benim aldığım küçük boyu, bu da beş altı dolar gibi bir şeydi. Şöyle Ardell'in takma kirpiklerinden aldım. Bu yüz on numarası. Bulabildiğim, şimdiye kadarki denediğim en natürel duran takma kirpikler. O yüzden şöyle dörtlü paketini aldım. Milani'den bir kirpik primer'ı aldım. Önce bunu uyguluyorsunuz. Üzerine rimeli uyguluyorsunuz. Ama fiber, böyle, e, küçük küçük kıl parçacıkları var. Normal sadece beyaza boyamıyor. E, beklentim yüksek. Bakalım nasıl çıkacak. Aslında çok Amerikan kültürüyle ilgisi olmayan iki ürün aldım. Amerika'da internasyonel böyle marketler var. Ee, daha çok böyle Orta Doğu ülkelerine has ürünleri satan, hani Türk ürünleri de var ama daha çok böyle daha Orta Doğu'ya yönelik ürünler satan marketler var. Gittiğiniz zaman nargileden tutun işte lokuma vesaire helal böyle ürünler satıyorlar. Orada kozmetik ürünleri vardı. Bunlar çok ilgimi çekti. Bir tanesi Suudi Arabistan ürünü, biri de Pakistan ürünü. Rastık diye tabir ettiğimiz. Bunlarla bir makyaj videosu hazırlayacağım. Çok enteresan çünkü. Şöyle bir aparat buldum. Özellikle saçınız uzunsa yüksek at kuyruğu yapmak istediğiniz zaman yaparsınız, güzel sıkarsınız. on dakika sonra o kuyruk aşağıya inmeye başlar. Ona engel olan böyle altına takabildiğiniz bir aparat benim çok hoşuma gitti. Yüksek at kuyruğu yapmak için, e, böyle bir şey yapmışlar. Her şey için bir şey yapmışlar Amerika'da. E, bunu arkadaşım önerdi bana. Topuğunuz kuruyorsa çok, sürdüğünüz anda pop, poponuz, po, topuğunuz sürdüğünüz anda poponuz <laughs> yok, popoya sürmüyorsunuz, ayağa sürüyorsunuz. Sürdüğünüz anda topuğunuz, e, bebek gibi oluyor. Bayıldım yani. Arkadaşımınkini deneyip aldım. on dolardı sanırım ama değer, kocaman bir ürün. Ben bunu bitiremem kolay kolay. Deodorant gibi, e, mum deodorantlar gibi kullanılıyor.
Harikaymış yani, yazın kurtarıcı olabilir bu. Ee, bundan aldım. Orlando'ya geçtiğim zaman NASA'ya gittim ve benim çocukluk hayalimdi NASA'ya gitmek. Şöyle, e, rozetlerden aldım. Bunları bir kot montun üzerine yapıştırıp böyle süsleyeceğim. Özellikle şu NASA'dan aldığım çok kıymetli. NASA'ya gitmek benim çocukluk hayalimdi. E, Orlando'dan da böyle günübirlik gidebileceğiniz uzaklıktaydı. NASA'dan şu şeyi aldım. E, yirmi beş otuz tane aldım aslında. Bir kot mont, e, süsleme videosu yapabiliriz beraber. Orada bunları kullanacağım. Şu çok kıymetli özellikle. Gelelim alışverişin bir diğer yıldız parçasına. Kat Von D markasını biliyorsunuzdur. Ee, onun bir far paletini aldım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. İçindeki renkler kimilerine sıkıcı gelebilir ama ben buyum. <laughs> Yaptığım göz makyajı da yüzde doksan bu tonları kullanıyorum. Muhtemelen benim en çok kullandığım far paleti bu olacak. Ee, çok severek aldım. Ya bunu alacaktım ya yüz kontür paletini alacaktım. Yüz kontür paletinde şey oluyor genelde, bir rengi çok kullanıyorsunuz, diğer renkler o kadar kullanılmıyor. Çünkü ten tonunuza uymuyor. Bu öyle değil, bu kıymetlim oldu. Ee, bunu almadan Amerika'dan dönseydim dayak yerdim herhalde. Anastasia Beverly Hills'in Modern Renaissance paleti. Ay açayım göstereyim. Harika, çok beğendim. Ee, Ulta'dan aldım bunu da. Ee, limited edition bir palet. Daha sonra bulamayacağınız bir palet. Renkler harika. Ve tabii oraya kadar gitmişken sizin için de almam gerekiyordu. Bir takipçime bu hediye gidecek ve Elf'ten de sizler için bir, e, kontür paleti, bir de allık paleti aldım. Şu şekilde bir takipçime bunlar hediye gidecek. Kılık kıyafet bir iki bir şey aldım. Çok büyük bir şeyler almadım açıkçası. Hani Michael Kors vesaire, evet orada fiyatları daha ucuz ama hani benim çok zevkime hitap eden bir şey yoktu. Outlet outlet peşinde koşup da onları da almak istemedim açıkçası. Kozmetik dışı aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir A harfi aldım. Şöyle ışığı yanıyor. Işık loş olduğu zaman daha güzel gözüküyor. Bunu Target'ten aldım. İstanbul'da bunlar üç yüz elli liraya, üç yüz liraya görüyorum. Ben on beş dolara Target'ten <laughs> aldım. Çok hoşuma gitti ama. Son iki videomda farklı bir lens kullanmıştım. Se-, o sebebi de bu. elli milimetre lensle çekim yapmıştım. Ee, Amerika'dan yeni lens aldım. Babam için de tabii elim boş gelmemem gerekiyordu. Şöyle V R denilen, e, gözlüklerden aldım. Göstereyim buna. Bunlar yeni teknoloji. Biraz daha böyle üç boyutlu, beş boyutlu. Gözünüze göre ayarlıyorsunuz, kafanıza takıyorsunuz. İstediğiniz böyle sallıyorum Mars'ta yürüyorsunuz, su altında geziyorsunuz. Böyle etrafa bakıp devam ediyorsunuz. Bayağı enteresan bir ürünmüş. Bunu da babam için aldım. Kendime bir büyük kalem ürün daha aldım. Bunu getirmek sıkıntılı oldu biraz. D J I Phantom'un, e, en son teknoloji drone'unu aldım.
Şöyle göstereyim. O kadar valizle taşıması etmesi birazcık problemli, birazcık zor oldu bana açıkçası. Çünkü ben Amerika'ya yalnız gitmiştim. Orada arkadaşlarım vardı ama ben hani arkadaşlarımın yanına yalnız gitmiştim. Dönüşte birazcık taşıması problemli oldu. Ve İHA alacak, böyle drone alacak arkadaşlara da şeyi söylemem gerekiyor. Ee, sivil havacılığa kayıt olmanız gerekiyor. Ehliyet almanız gerekiyor. Drone'u ayrı kayıt ettirmeniz gerekiyor. Onaydan geçmesi gerekiyor. Böyle böyle bir süreç bekliyor sizi. Eğer drone kullanmaya merakınız varsa o konuda da uyarayım. Benim hep teknolojiye merakım vardı. Hep araba kullandım, hep fotoğraf çektim. Hep böyle gadget şeylere merakım vardı. Bunu da çok uzun zamandır istiyordum. Ee, Türkiye ile Amerika fiyatı arasında ciddi bir fark var ama e, dediğim gibi Türkiye'ye geldiğiniz zaman sivil havacılığa kayıt ettirmeniz gerekiyor. Ehliyet almanız gerekiyor. Araç içinde bir plaka çıkartmanız gerekiyor. Hepsini yaptım. Yaşasın. Ee, ne oldu şimdi? on senedir araba kullanıyorum. üç senedir motosiklet ehliyetim var. Sonunda drone <laughs> ehliyetim de oldu. Bir de denizle ilgili bir şey yaparsam o zaman tamam olacak. Dönüş yolunda Miami Havalimanı'ndan Girl Boss'un e, kitabını aldım. Beklerken zamanım vardı. Girl Boss'u şimdi dizisi de olduğu için herkes daha bir popüler oldu. Nasty Gal markasının kurucusunun yazdığı bir kitap. Nasty Gal'den ben dört beş senedir alışveriş yapıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, tasarım parçaları Beymen'de beş altı katına alabileceğiniz parçaları orada daha uygun fiyatlı bulabiliyordunuz ve kaliteli. En sevdiğim tulumu ben oradan almıştım mesela. Online ikinci el eBay'de ürün satarken şu anda iki yüz elli milyon dolarlık bir zincirin sahibesi kendisi. Her zaman başarılı, güçlü kadınlar, akıllı kadınlara hayranlığım olmuştur. Ee, Nasty Gal'in şimdi Los Angeles'ta da birkaç mağazası var. Ee, eğer Amerika'ya giderseniz bakın, onun kitabını aldım. Ee, Marshalls mıydı? Bir hobi dükkanı vardı. Orada böyle ajanda süslemek için envai çeşit stickerlar, boyalar, ay tekstil ürünleri, kafayı yedim orada. Ama ileride böyle bir ajanda süslemek, organize olmakla ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Şu stickerlar çok hoşuma gitti. Oradan şöyle stickerlar aldım. Şöyle parti malzemeleri, değişik birkaç bir şey aldım. Ricky izlediğim mağaza da burasıydı. Poşetini saklamışım. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunu Target'ten buldum. Fiyatına göre dahiyane bir şeydi. on dokuz dolar mı yirmi dolar mıydı neydi? Gördüğünüz gibi mini bir çanta gibi gözüküyor değil mi? Bunu göstermem lazım. Çünkü fikir dahiyane yani. Fikri çok beğendim.
Şöyle tekerlekli yirmi kilo ürün alabilen e, yumuşak bir valize dönüşüyor. Bayıldım ben. Amerika'ya ben özellikle tek valiz gittim. İki valiz geri döndüm. Birkaç tane üst baş da aldım. Onları da içinde farklı bir videoda gösteririm. Artık daha fazla uzatmayayım bir videoyu. Bu güzel paletleri kazanmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanalıma abone olmak, Instagram'dan beni takip etmek ve videonun altına yorumlara herhangi bir yorum bırakmak. Emoji olabilir, başka bir şey olabilir. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Palet kardeşi olacağız. Ay bu palet çok güzel gerçekten. Keşke üç beş tane daha alsaymışım size. Benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay ben bu kadar çok şey aldım mı ya? Sen uslu dur burada. Gezmeye götüreceğim seni. Bu tişörte de oldu bu. Camların da kirli diye yorum yapmayın. Buradan öyle silinemiyor camlar. Yukarıdan sistemle siliyorlar. Benim suçum yok yani. Yazmayın öyle şeyler. Üzmeyin. Pis kız değilim. <laughs>